ODTÜ Enformatik Enstitüsü, disiplinler arası eğitim, araştırma ve teknoloji geliştirme etkinlikleriyle bölgesini ve dünyayı dönüştürme vizyonuna sahip yenilikçi, öncü ve lider bir tematik enstitüdür. Enstitümüz altında disiplinler arası alanlarda lisansüstü eğitim vermek ve araştırma yapmak üzere kurulmuş altı ana bilim dalı bulunmakta. Bunlar bilişim sistemleri, bilişsel bilimler, modelleme ve simülasyon, sağlık bilişimi, siber güvenlik ve veri bilişimidir. Bu ana bilim dallarımız şu anda dünyada büyük bir hızla gelişmekte olan ve hayatımıza dokunan tüm dijital teknoloji ve enformasyon içeren alanlarda eğitim vermekte ve bilime katkı sağlamaktadır. Yurt dışında tanınmış üniversiteler ile eğitim ve araştırma alanlarında Avrupa Birliği projelerimiz bulunmakta. Ar-Ge faaliyetlerinde aktif pek çok firma ile de işbirliği içerisinde çalışmaktayız. Farklı disiplinlerden gelen lisans mezunlarına yazılım teknolojileri, yapay zeka, biyoinformatik, dijital dönüşüm, sanal gerçeklik, siber güvenlik, büyük veri ve veri analitiği gibi konularda uzmanlık kazandırıyor. Hem yurt içinde hem yurt dışında kariyer imkanı sağlıyoruz.
Buraya gelme amacım veri bilimi ve yapay zeka konusunda kendimi geliştirmekti ve bu konuda hem yüksek lisansım hem doktora ders dönemim sırasında pek çok ders aldım. Bana kattığı bir şey de akademi ve sanayi işbirliği projelerine görev aldım. Bu da aslında iş hayatına girmeden önce hem iş hayatı tecrübesi edinmeme katkı sağladı, hem yaptığım araştırmanın gerçek hayattaki sonuçlarını görmüş oldum. Bu benim için çok büyük bir çıktı olduğunu düşünüyorum.